Evet, merhabalar. Kısa bir video ile yine bildiklerimizi pekiştirelim. Bu videoda neler göreceğiz bakalım birlikte. Ayrıcalıktır. Ayrıcalıktır. It's a privilege. It's a privilege to do something. Bir şey yapmak ayrıcalıktır şeklinde bir cümlemiz geçecek. Birleşik anlamda kullanılan bir kelime göreceğiz. Combined. Kombine diye Türkçe'de de kullanıyoruz. Bir araya gelme. Combine. Combine. Toplamda bir arada düşünürsek. Evet, düşünerek bulmak, çözmek. Düşündüm ve şu sonuca vardım anlamında çok kullandıkları, çok sık kullandıkları, bizim bildiğimiz think'ten fazla hatta çoğu zaman kullanılan bir ifade var. Figure out. Figure out. Çözer, düşünmek ve düşünme sonucunda bir sonuca varmak anlamında kullanıyoruz. Figure out. Evet, yakalamak, grab. Tutmak anlamında birçok fiil var. Grab böyle şiddetle tuttu, yakaladı, kolumu tuttu. İşte grab the door, kapıyı yakaladı, tam kapı kapanıyordu. Grab the door. Grab an opportunity, bir fırsatı yakalamak anlamında kullanılabilir. Grab a bite, bir lokma atalım ağzımıza, bir şeyler yiyelim anlamında kullanılabilir. Evet, bu yapıları hemen hızlıca bakalım.
My apologies.
My apologies. Mesela I apologize de diyebilir. Ben özür diliyorum. Veya my apologies. Özürler benden. Özrümü kabul et. What's your plan? Planın nedir?
What's your plan?
Evet, içeriye giremiyorlar. Yukarıdaki adam açmadı kapıyı bunlara ama içeriye girmek istiyorlar. Kapı kilitli. Nasıl gireceklerini bulacaklar. Tabii bunlar bilim adamı ama bakalım bir sonuca çıkabilecekler mi?
It's just a
It's just a privilege. Dalga geçiyor tabii ki onunla. It's just a privilege. Bir ayrıcalıktır benim için diyor. Bir onurdur. To watch your mind at work. Your mind, zekanı, aklını at work. İş başında watch, seyretmek benim için bir ayrıcalık. Vay be, nasıl böyle bir mükemmel bir çözüm buldun. It's just a privilege to watch your mind at work. Zekanı iş başında çalışırken görmek bir ayrıcalık.
privilege to watch your mind at work.
Come on, we have a
Come on, hadi ama diyor. We have, ikimiz diyor, we have, biz sahibiz. A combined, toplamda IQ of 360. Toplamda 360 bir IQ'muz var yani ikimizin IQ'su çok yüksek. Biz bilim adamıyız. Bir şey bulmamız lazım.
combined IQ of 360. We should
We should, yapmalıyız. Should be able to, yapabilmeliyiz. Figure out, bulabilmeliyiz, düşünebilmeliyiz. We should be able to figure out how to, nasıl yapılacağını, get into, içeriye gireceğimizi, a stupid building, aptal bir binaya da nasıl girebileceğimizi bulabilmeliyiz yani. Koskoca zeki bilim adamlarıyız biz.
be able to figure out how to get into a stupid building.
What do you think
What do you think their combined IQ is? Sence onların toplam IQ'su ne kadar? Bak, o kadarını bile bulamıyoruz. What do you think their combined IQ is? Just grab the door. Yakala yakala, kapıyı yakala.
their combined IQ is?
Just grab the door!
Evet, yapılarımızı bu şekilde görmüş olduk. Ayrıcalıktır. It's a privilege. Birleşik, combined, toplamda. Düşünerek bulmak, figure out. Grab the door, grab an opportunity, grab a bite, bir şeyler atıştırmak anlamında kullanılabilir. Evet, herkese iyi günler.